Güzel Sanatlar Liseleri nedir? Nasıl girilir? Güzel Sanatlar Lisesi, sanat alanında yetenekli öğrencilerin eğitim aldığı özel bir lise türüdür. Resim, müzik, tiyatro, grafik tasarım gibi sanat dallarında eğitim verir. Güzel Sanatlar Liselerine nasıl girilir? Öğrenciler yetenek sınavı ile alınır. Branşına göre sınav farklılık gösterir. Resim branşı için sorulabilecek sorular şunlardır. 1. Karakalem ile nesne, natürmort çizimi. 2. Karakalem ile canlı model çizimi. 3. İmgesel, verilen konunun hayalden resmedilmesidir. Sınavda dikkat edilmesi gerekenler. 1. Oran orantı. 2. Çizgilerin netliği. 3. Perspektif mekan. 4. Hayal gücü. Başvurular ne zaman? Genellikle Haziran ayında başvuruları olur. Sınavlar ise Haziran sonu Temmuz başı arasında yapılır. Temmuz ortası gibi ise sonuçlar ilan edilir. Sınava nasıl hazırlanmalıyım? Günlük eskiz çalışmaları yaparak el pratiğinizi geliştirin. Perspektif, oran orantı, ışık gölge gibi konulara dikkat edin. İmgesel çizimlerde kullanabileceğiniz nesne ve canlıları çizmek üzerine pratikler yapın. Ünlü sanatçıların çalışmalarını inceleyerek farklı çizim teknikleri hakkında fikir sahibi olun. Şimdi sizi Çanakkale'deki Akçansa Güzel Sanatlar Lisesi tanıtım filmiyle baş başa bırakıyorum.
Sürekli insanların yaptıkları hareketleri inceliyorum.
En çok portre çizmeyi severim.
Ayrıntı görüyorsunuz, detay görüyorsunuz.
Benim zaten hayatım artık.
Işıklardır, açılardır ve o açıların verdiği etkilerdir.
Çok hayatta bana deniz, duruş,
İlham veriyor.
İnsanların yüzündeki ifadeleri yakalamak isterim.
bakış, her şey bir şey yansıtıyor aslında.
Yapabildiğim en iyi şey müzik.
Müzik ve resim alanları bir okulu bence cansız bedenine can katan öğrencilerimizin ana damar parçası olarak görüyorum.
Babam Akçansa Çimento Fabrikası'nda bakım planlama teknisyeni. Ben de Akçansa Güzel Sanatlar Lisesi 4. sınıf müzik bölümü öğrencisiyim.
Okulumuz çok hareketli bence bana kalırsa.
Ya rengarengiz bir kere. Yani müzik, resim iç içe olması ya muhteşem bir şey. Ya resim bir aşk bence. Burada okumak da onun gibi bir şey.
Keşke lise 6-7 yıl falan olsa okurum burada.
Burayı kazanmak bir şans gibi gördüğüm için muhtemelen şansımı kaybederdim burada okumasaydım.
Büyük bir boşluk olurdu ya. Çok büyük bir boşluk olurdu hayatımda müzik olmasaydı.
Gökkuşağı gibi bir duygu, rengarenk.
Aslında bir tırtıl gibi. Kelebeğe dönüşmeniz gerekir. Dönüşürsünüz de. Burada öğrenim görmek
Aslında bir şeyin başlangıcı gibi.
Farklılık.
Burada okumak yaşamak gibi.
hayat gibi.
Can damarım diyebilirim.
Mesela sabah uyandığımızda camı açıyoruz, böyle nefes alıyoruz, hava alıyoruz. Buraya geldiğimizde de bir nefes alıyoruz. Müzikle ruhumuzu canlandırıyoruz.
Müzik benim için bir ihtiyaç gibi bir şey.
Sanatla uğraşan kişinin hayal gücü her zaman gelişmeye açıktır zaten. Her baktığı nesne ya da herhangi bir şey ya da çevresindeki insanlar ona çok daha farklı görünecektir.
Sevdikleri ve başarılı oldukları bir alanda eğitim aldıkları bir okulda oldukları için çok mutlular.
İlk önce burada olmak için buradaki okuyan öğrencilerle aynı yaşta olmamız gerekiyor, bütün öğretmenlerin. Yani onları çok iyi anlamamız gerekiyor. Ben de bir Güzel Sanatlar Lisesi mezunuyum. Her sınıftan herhangi bir çocuğun işte ne zaman ne hissettiğini çok iyi anlayabiliyorum.
Benim hayalim
çok iyi müzisyen olmak.
En iyi sahnelerde görmek isterim kendimi.
Hayalim bu.
Grafik tasarım yönünde ilerleyeceğim.
Mimar Sinan şu anki hayalim.
Buraya gelmek zaten benim çok büyük bir hayalimdi. 3 sene çalıştım buraya gelebilmek için.
Bu okulu aşarsam her şey kendi kendine gelecek çalışmakla zaten. En büyük sınavım bu okul zaten.
Okulum komple bittikten sonra da kendim bir sanat merkezi açmak istiyorum.
Yani ayrı ayrı çalışma odaları var.
Ders olanaklarımız çok daha iyi geçiyor. O yüzden onlara çok teşekkür ediyorum bize böyle bir okul sağladıkları için.
Bu topraklarda büyüdüğümüz için ezanlar, ağıtlar, ninniler, türküler. O yüzden Türk müziği daha bir çekiyor kendine.